Herkese merhaba. Ev Atölyesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün hamburger tarifi vereceğim. Ee, ev yapımı diyebilirsiniz. Köftemin içinde sadece kıyma, tuz, karabiber, çok az kimyon ve kekik kullandım ben. Siz kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Hamburger köftesi aparatım olmadığı için kavanoz kapağı kullanarak e, hamburger köftelerimi oluşturdum. Bir tane e, streç film koydum üzerine. İstediğim büyüklükte, yani köfteleri tombik yapmak isterseniz miktarı daha çok kullanabilirsiniz. Ben gördüğünüz gibi cevizden çok az büyük bir parça kullanıp onu güzelce e, kapağa yayıp köftelerime şekil verdim. Daha sonra e, bu köfteleri pişiriyoruz ama dediğim gibi e, tavaya koyduğunuzda isterseniz e, daha ince bir köfte istiyorsanız daha çok bastırabilirsiniz. Ben yine bunları tavaya koyduğumda e, bir miktar bastırdım pişirirken daha ince olsun diye. Tabii şekli dağıldı. Daha büyük bir kavanoz kapağı da kullanabilirsiniz. Artık orada tercih tamamen sizin. Sosu için e, mayonez kullandım. E, hazır mayonez, ev yapımı değil. Ketçap kullandım. İçine de turşu suyu koyabilirsiniz. Ben acı e, biber turşusunun suyunu kullandım sosu için. E, tabii acı olduğu için çok fazla kullanmadım ama dediğim gibi hani burada tercih tamamen e, sizin, normal turşu suyu da koyabilirsiniz. İçine de soğan rendeledim. Sosun içine soğan rendeledim bir miktar. Burada e, damak tadınıza göre sarımsak da kullanabilirsiniz. Şimdi ev yapımı olduğu için tamamen her şeyi siz kendi damak zevkinize göre arttırıp azaltıp çoğaltabilirsiniz. Hamburger ekmeklerim e, büyük boy ve küçük boy kullandım ben. Marul, domates ve soğan koydum içine. Cheddar peyniri kullandım. Burada isterseniz kaşar kullanabilirsiniz. Ee, ya da peynir sevmeyen çocuklarınız için hiç peynir koymadan sadece köfteyle yapabilirsiniz. Köfteler evet dediğim gibi küçüldüler. Şekil vereyim derken de biraz yamuldu. Hamburger ekmeklerin üst kapağına sadece mayonez sürüp e, biraz kıtırdamasını sağladım. Şimdi o ekmeği ben ters çevirdiğimde göreceksiniz zaten. E, o yani bayağı böyle bir kıtır bir ekmek oldu. Altına hazırladığım sosu sürdüm. Onun üzerine köfteyi yerleştirdim. Köftenin üzerine cheddar'ı koyup erimesini sağladım. Evet, görüyorsunuz zaten. Üzerine de e, ekmeğin çıtırlığını buradan e, renginden anlarsınız. E, mayonez sürdüğüm için şu çıtırlık oldu. İstediğiniz şekilde sırada malzemeleri dizip kapağını kapatıp patatesle servis yapabilirsiniz. E, çocuklar için ev yapımı, en azından kıymasını kendiniz hazırlıyorsunuz. Köftenin içindeki malzemeleri biliyorsunuz.
Başka e, sebze yemeyen çocuklarınız için farklı bir alternatif maydanoz kullanabilirsiniz belki. Burada tamamen tercih size ait. E, mutlaka yapın, yiyin, deneyin. Çünkü e, yani dışarıdan aldıklarımız, evet, sağlıklı yerleri bulmak e, zor olsa da mutlaka sağlıklı yapan yerler var ama kendiniz yaptığınızda gözünüz görüyor ne yaptığınızı, içinde nelerin olduğunu bilerek yediriyorsunuz çocuklarınıza. Afiyet olsun.